Ben şimdi bir hoca olarak şu kürsüden efendim gündeme dair bir mesele konuştum mu? O efendim hocalar bu işlere ne karışıyor? Kıyamet kopuyor değil mi? Hocalar ne karışıyor bu işe? Hocalar niye konuşuyorlar bunları? Ya ben üç tane fakülte bitirdim ya. Adam dört senelik gazetecilik okuyor. Efendim her mesele hakkında televizyona çıkıp yorum yapıyor. Her konu hakkında. Bilmediği bir konu yok. Astronomiyi de o konuşuyor. Futbolu da o konuşuyor. Ne bileyim her konuyu konuşuyor ya. Devletin dış ilişkilerini de o konuşuyor. Bir deprem olsa fay hattını da o konuşuyor. Adam dört sene gazetecilik okumuş yani. Ya senin her şeyi konuşmaya hakkın olduğu dünyada bırak ben de konuşayım ya. Senin okuduğun gibi üç tane fakülte okudum ben, vicdansız. Senin konuşmaya hakkın var da niye benim konuşmaya hakkım yok? Bırak ben de konuşayım. Ama hocalar konuşmasınlar. Onlar her şeyi konuşsun. Ama hocalar sussun. Hocalar gelsin, ey cemaat-i müslimin, yellenince abdestiniz bozulur. Heh. Sen yellene yellene o televizyonda istediğini konuş. Ben de burada yellenince abdestin bozulacağını konuşayım. Yok öyle bir şey. Sen bu milletin diyanetine, efendim Diyanet İşleri Başkanlığı'na, bu milletin efendim din hizmetini gören insanlara sapık diyeceksin. E, biz de bu kürsülerden seni dinleyeceğiz. Öyle mi? Bu kürsülerden seni dinleyeceğiz. Ya Kur'an'ın ahkamına hakaret ediliyor Müslümanlar ya. Kur'an'ın ahkamına hakaret ediliyor. Kur'an'a hakaret ediliyor. Ama adam televizyon programcısı değil mi? Ali Gram Başkesen yani. Dokunulmazlığı var adamın. O ekranda her şeyi konuşabilir. Öyle bir şey yok. Gazeteciysen gazeteciliğini bileceksin. Siyasetçiysen siyasetçiliğini bileceksin. Sınırın benim dinime hakaret etme hakkı vermiyor sana hiçbir şey. Benim inançlarıma hakaret etme hakkı vermiyor sana. Böyle bir hakkın yok. Böyle bir selahiyetin yok. Başlarım senin siyasetine. Bu din, bu Müslümanlar günah keçisi değil. Memlekette ne sıkıntı oldu mu faturayı Müslümanlara yazacaksınız. Ne dert oldu mu faturayı Müslümanlara yazacaksınız. Her türlü hayasızlığı, her türlü ahlaksızlığı, her türlü namussuzluğu yapacaksınız. Ama faturayı Müslümanlara keseceksiniz. Yok öyle bir dünya ya. Yapamazsınız bunu. Kim olursanız olun yapamazsınız. Neci olursanız olun yapamazsınız. Diyanet İşleri Başkanlığı'na sapık diyor herif ya. Fetva soruluyor. Şimdi deprem bölgesindeki çocuklar ne olacak? Yani evlatlık meselesi. Diyanet İşleri Başkanlığı da İslam hukukuna göre cevap veriyor. Evlatlık müessesesi İslam hukukunda yok. Yani bir çocuğu bakabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Çocuk buluğ çağına geldiğinde mahremiyet tereddüt etmeye başlar. Mahremiyet hususunda sıkıntı olur. Vay diyor, sapık diyor, büyüttüğü çocukla evlenecek. Ulan it oğlu it, evlenecek demiyor. Mahremiyet sıkıntısı var diyor.
Kim büyüttüğü çocukla evlenir? Ama araya bir haramlık, helallik, bir sınır giriyor araya. Dinin fetvasını, hükmünü anlatıyor adam sana. Bütün Müslümanları sapık ilan ediyor. Ya kimsin sen ya? Kimin nesisin sen ya? Kimin çocuğusun sen ya? Onun bunun kimin çocuğu olduğun önemli değil. Niye hakaret ediyorsun bizim dinimize? Niye hakaret ediyorsun Müslümanlara? Müslümanların da sesi çıkmıyor kardeşim. Müslümanların sesi çıkmıyor. Kimse bir tepki vermiyor. Kimse onun efendim yayın yaptığı televizyonun binasına girip de yüz tane bin tane Müslüman yuh olsun ulan sana demiyor. Bu alçağa hangi yüzle burada program yaptırıyorsunuz demiyor. İki Müslüman yan yana gelip yüzüne tükürmüyor. Yıllar evvel bir televizyon programcısı vardı. Güner Ümit diye bir adam. Alevi kardeşlerimize hakaret etti. Yaptığı kesinlikle yanlıştı. Ama Alevi toplumu tepki gösterdiler. Adamın televizyonculuk hayatı bitti. Televizyonculuk hayatı bitti adamın. O gün bugündür program yapamıyor. Sabahtan akşama kadar ekranlarda Müslümanlara sövenler sen ben sesimizi çıkartmadığı için yapıyorlar bunu. Bizim sesimiz çıkmıyor. Ne yapalım şimdi? Bir şey konuşup başımıza bela mı alalım? Sen diyorsun şimdi değil mi? Hocam sen yine kantarın topuzunu kaçırdın, bak başına bela alacaksın ha. Ha. Başına iş alacaksın. Bak zaten soruşturmalar şunlar bunlar bitmiyor başının belası. Başına iş alacaksın hocam. Diyorsun değil mi ben bunları konuşurken içinden? Ama ben konuşmazsam sen konuşmazsan kim konuşacak? Sen ben susarsak bu alçakların karşısında kim konuşacak? Bu milletin diniyle savaşanların karşısında kim konuşacak? Konuşacağız Müslümanlar. Gözümüzü budaktan sakınmadan konuşacağız. Maliyeti ne olursa olsun konuşacağız. Dinin karşısında İslam'a taarruz eden, efendim neci olursa olsun, hangi makamın sahibi olursa olsun konuşacağız. Konuşmaktan geri durmayacağız. Birisi ailene sövse, ha, der misin başıma bela almayayım? Ha, anama sövdü şimdi ama ne yapayım şimdi, ona mı uyayım, başıma bela mı alayım? Aileme sövdü, başıma bela mı alayım şimdi? Der misin? Demezsin değil mi? Ha? Gözün görmez, ölecek miyim, kalacak mıyım diye gözün görmez. Ben aileme sövdürmem dersin. Ben Hazreti Muhammed'e sövdürmem. Ben saken Kur'an'a sövdürmem. Ben saken İslam'a sövdürmem. Ben yaşadığım müddetçe İslam'a sövemezsin. Diyebiliyor musun bunu? Ha? Yoksa hocam yarın işimiz var, fabrikaya gideceğiz ha? Başımıza iş almayalım, kapıya gelmesinler sonra.
Adam şimdi bize mahke bizi mahkemeye verirse, bir de öyle bir şey var şimdi. Adam sövüyor, o ifade özgürlüğü oluyor. Sen ona cevap veriyorsun. Yanlışla bir kelime çıktıysa ağzından hemen mahkemeye. Ne olacak? Hakaret etmişsin adama. Benim yaptığım en ağır hakaret o alçağa iltifat kabilinden gelir. Ne hakareti? Onun indiği çukurun, onun indiği çukurun ayarını bilmiyorum ben. Oraya kadar inemiyorum. Benim söylediklerim iltifat kabilindendir onun için. Bu dünya boştur Müslümanlar. Herkes bir gün ölecek. Bu dünyaya damızlık kalacak kimse yok. Herkes bir gün ölümün acısını tadacak. Biz Müslümanız. Mertçe yaşayacağız, İslamca yaşayacağız, Kur'anca yaşayacağız, Hazreti Muhammed'in adamı olarak yaşayacağız. Dümdüz geldiğimiz bu dünyaya dümdüz gideceğiz ahirete. Eğilmeden, bükülmeden. Hiçbir gücün karşısında eğilmeden. Hiçbir gücün karşısında boynumuzu bükmeden. Hele hele İslam düşmanlarının, hele hele Kur'an düşmanlarının karşısında boynumuzu bükmeden yaşayacağız.